Yahudiler kimlerdir? Yahudiler, e, sadece bir dinin takipçileri değil, aynı zamanda ortak bir tarih, kültür ve etnik kökene dayanan bir halktır. Bu durum, Yahudiliği hem bir din, Yahudilik, hem de bir etnokültürel kimlik yapar. Dini tanım. Yahudilik dinine inanan ve onun kurallarını takip eden kişilerdir. Etnik geleneksel tanım. Geleneksel olarak Yahudi anneden doğan herkes Yahudi kabul edilir. Bu tanıma göre bir kişi ateist bile olsa, anne tarafından Yahudi ise Yahudi olarak kalır. Bu durum, Yahudiliğin dinden çok bir milliyet bölü halk olarak algılanmasının temel nedenlerinden biridir. İsim kökeni. Yahudi kelimesi, İbrani atası Yakup'un, İsrail, on iki oğlundan biri olan Yahuda'nın Judah adından ve onun soyundan gelen Yahuda Krallığından türemiştir. İsimlendirmeler. Tarih boyunca Yahudiler için farklı isimler kullanılmıştır. bir. İbraniler, Tevrat'ta H Z. İbrahim'den başlayarak onun soyundan gelenler için kullanılan ilk isimdir. iki. İsrailoğulları, H Z. İbrahim'in torunu H Z. Yakup'a Tanrı tarafından verilen ünvan olan İsrail'e dayanır. Yakup'un soyundan gelen on iki kabile oğlu için kullanılır ve özellikle Babil sürgünü öncesi dönemi tanımlar. üç. Yahudiler, en yaygın kullanılan isimdir ve kökeni Babil sürgününe M Ö beş yüz seksen altı dayanır. Sürgünden sonra İsrailoğullarının çoğunlukla Yehuda, Judah kabilesinden gelmesi ve o bölgenin insanı olması nedeniyle Babil'deki yerel halk tarafından bu isim verilmiş ve zamanla kabul görmüştür. Yahudi halkı ve dininin ortaya çıkışı. Yahudi tarihinin başlangıcı geleneksel olarak milattan önce ikinci bin yılın başlarına Mezopotamya'ya, yani bugünkü Orta Doğu'ya dayanır. Atalar dönemi H Z. İbrahim ve Antlaşma. H Z. İbrahim Ö iki bin civarı. Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam'ın ortak atasıdır. Geleneksel anlatıya göre Tanrı Yahudilikte Yahve, İbrahim'i Mezopotamya'daki Ur şehrinden çıkarır ve ona Kenan topraklarını, vaat edilmiş topraklar olarak da bilinir, bugünkü İsrail-Filistin bölgesi vaat eder. Bu vaat, Yahudi halkının Tanrı ile yaptığı antlaşmanın başlangıcı olarak kabul edilir ve bu topraklar üzerinde özel bir bağ kurar. H Z. İshak ve H Z. Yakup İsrail. İbrahim'in oğlu İshak ve torunu Yakup bu antlaşmayı sürdürür. Yakup'un on iki oğlu, daha sonra İsrail oğulları olarak anılacak olan on iki kabilenin atalarıdır. Kölelik ve Kurtuluş, H Z. Musa ve Tevrat. Mısır'daki kölelik, Yakup'un soyu, kıtlık nedeniyle Mısır'a yerleşir ancak zamanla burada köleleştirilir. H Z.
Musa, M Ö on üçüncü yüzyıl civarı, Tanrı, Musa'yı İsrailoğullarını Mısır köleliğinden kurtarması için görevlendirir. Sina Dağı ve Tevrat, Mısır'dan çıkış Exodus sonrası Sina Dağı'nda Musa'ya, Yahudi dininin temeli olan on emir ve tüm yasa bölü öğretileri içeren Tevrat, Tora verilir. Bu olay, Yahudiliğin resmi olarak ortaya çıkışı ve İsrailoğullarının Tanrı ile olan antlaşmalarının en önemli aşamasıdır. Musa, İsrailoğullarını vaat edilmiş topraklara ulaştırır, ancak oraya giremeden vefat eder. Kudüs'e yerleşim ve tarihsel bağ, Krallık dönemi ve Kudüs'ün başkent oluşu. İsrailoğulları, Yeşu önderliğinde Kenan topraklarına, vaat edilmiş topraklar yerleşir. Ancak Kudüs, uzun süre diğer bir kavmin Yebusiler elinde kalır. H Z. Davut, M Ö bin civarı. İsrailoğullarının ikinci kralı olan Davut, Kudüs'ü, Yeruşalayim, fetheder ve onu Birleşik İsrail Krallığı'nın başkenti ilan eder. Bu Kudüs'ün Yahudi tarihinde hem siyasi hem de manevi merkezi olmasının başlangıcıdır. H Z. Süleyman, M Ö dokuz yüz altmış civarı. Davud'un oğlu Süleyman, Kudüs'te birinci kutsal tapınağı inşa eder. Bu tapınak, Tanrı'nın yeryüzündeki evi ve Yahudi ibadetinin tek merkezi haline gelir. Kudüs'ün dini önemi ve tapınak. Kudüs'te yaşıyor olmalarının veya bu şehirle bu denli güçlü bir bağ kurmalarının temel nedeni, tapınağın varlığı ve Tanrı'nın varlığının, Şekina, burada olduğuna dair inançtır. Tapınak, Tanrı ile halk arasındaki ilişkinin somutlaştığı yerdir. Sürgünler ve geri dönüşler. Kudüs tarihi, defalarca yıkım ve yeniden inşa sürecinden geçmiştir. bir. Babil sürgünü, M Ö beş yüz seksen altı, güneydeki Yehuda Krallığı, kuzeydeki İsrail Krallığı milattan önce yedi yüz yirmi ikide Asurlular tarafından yıkılmıştı. Babilliler tarafından işgal edilir. Birinci tapınak yıkılır ve Yahudilerin önemli bir kısmı Babil'e sürülür. Bu dönemde sürgündeki Yahudiler, kimliklerini kaybetmemek için dini ritüellere daha sıkı sarılır ve Yahudi adı yaygınlaşır. iki. Geri dönüş, M Ö beş yüz otuz sekiz. Pers kralı Büyük Kiros'un Babil'i fethetmesinden sonra Yahudilerin Kudüs'e dönmesine ve ikinci tapınağı inşa etmesine izin verilir. Tapınak milattan önce beş yüz on altıda tamamlanır ve ikinci tapınak dönemi başlar. Bu geri dönüş, Yahudi halkının anavatanlarına olan bağlılığını pekiştirir. üç. Roma dönemi ve büyük dağılım, diaspora, Roma İmparatorluğu'nun egemenliğinde Yahudiler iki büyük ayaklanma gerçekleştirir. Milattan sonra yetmiş. İlk ayaklanma sonrası Romalılar Kudüs'ü kuşatır ve ikinci tapınağı yıkarlar. Tapınaktan geriye sadece bugünkü Batı Duvarı, Ağlama Duvarı kalır. Milattan sonra yüz otuz beş. İkinci ayaklanmanın Bar Kohba isyanı bastırılması sonrasında Romalılar Yahudilerin çoğunu Kudüs'ten ve tüm topraklardan sürer. Şehrin adını Aelia Capitolina olarak değiştirir ve Yahudilerin girmesini yasaklar.
Bu olay, büyük diasporanın dağılım başlangıcıdır. Yahudiler dünyanın dört bir yanına dağılmış olsalar da, Kudüs ve kutsal topraklara olan manevi bağlılıklarını asla kaybetmemişlerdir. Dini ritüelleri ve duaları, örneğin Fısıh Bayramı'nda söylenen "Gelecek sene Kudüs'te" dileği, bu umudu canlı tutmuştur. Neden Kudüs'te yaşıyorlar? Kudüs'ün Yahudiler için bu kadar hayati olmasının kökeninde siyasi veya ekonomik nedenlerden öte, dini, teolojik ve tarihi nedenler yatmaktadır. Tapınak Dağı, Har Habayit, Kudüs'ün merkezindeki bu tepe, kutsalların kutsalının, Tanrı'nın varlığının en yoğun olduğuna inanılan yer, bulunduğu birinci ve ikinci tapınakın inşa edildiği yerdir. Yahudi inancına göre Tanrı'nın dünyaya açılan kapısı burasıdır. Antlaşmanın merkezi, Tanrı'nın İbrahim'e ve Musa'ya verdiği vaadin ve antlaşmanın somutlaştığı krallıklarının kurulduğu yerdir. Duaların yönü. Dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar, Yahudiler dualarını Kudüs'e, Tapınak Dağı'nın bulunduğu yöne dönerek yaparlar. Mesih'in gelişi, Yahudi eskatolojisine, ahiret inancı göre, beklenen Mesih geldiğinde Kudüs yeniden inşa edilecek ve tüm Yahudiler oraya toplanacaktır. Bu nedenlerle sürgün dönemlerinde bile Yahudi cemaatleri Kudüs'te varlığını sürdürmeye çalışmış, imkanı olanlar dönmüş ve modern dönemde Siyonizm, Yahudi halkının tarihi anavatanı olan Siyon'a Kudüs'e dönüş ve kendi devletini kurma hareketi, bu tarihi ve dini bağı siyasi bir harekete dönüştürerek yirminci yüzyılda İsrail devletinin kurulmasına yol açmıştır. Bugün Kudüs'te yaşayan Yahudilerin varlığı, binlerce yıllık bu kopmaz bağın, inancın ve sürekliliğin bir sonucudur.